Bir dilleri arışmış. Ve la havle ve la kuvvete diyor. İlerisi de yok ha. Çok tehlikeli bu. Ulan ve la havle ve la kuvvete dedim mi adamın var ya pilini bitirir, Allah böyle yere çakar. Ve la havle ve la kuvvete tamam yok da illa billah de kardeşim. Allah'ın yardımıyla var de. Şimdi kafaları bozuluyor ya, bir şey oluyor, bir şey oluyor. La havle ve la kuvvete. Orada duruyor. Lan ne duruyorsun lan? İlla billah ya. Eşhedü en la ilahe gibi ya. İllallah ya kardeşim, illallahsız durulur mu ya? La havle ve la kuvvete ne demek? Gücüm, kuvvetim, takatım, pilim bitti. E illa billah ya. Allah'la yaşıyoruz işte. Ağzından çıkanı bilmez. Arapçadan haberi yok, Türkçeden haberi yok. Cahillik bir rezalet ya. Ne dediğini bilmiyor. Gavur olsa haberi yok. Vallahi diyorum ya. Karıyı boşar haberi yok. O da zanneder ki ya kaç sene sürer karıyla boşanmak. Hocam mahkemelerde karı avukat tutar. Bir de razı gelmezse 3 seneden aşağı boşanılmıyor. <laughs> Sen öyle zannet. Bir kelimeyle işin biter. Bir kafirli lafı söylesen, elfazı küfür Allah muhafaza, dinden de çıkarsın, karı da gider. Haberin de yok. E neden? Hep cahillikten. İnsan. İman bir kelimeyle ya. Kafirlik de bir kelimeyle. Ha tabii ki inanç ayrı. İnanç kalpte inanç ayrı bir şey. Ama bir kelime de insanı kafir edebilir.